Adı İstanbul'da bir caddeye verildi ama kimse onu tanımıyor. Peki Yarbay Tsumura kimdi? Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Sibirya'nın karla kaplı topraklarında bin on iki Türk esiri ve aileleri savaşın ardından Ruslara tutsak düşmüştü. Bölge Japonların kontrolüne geçince bu insanlar artık bir Japon subayının sorumluluğundaydı. Yarbay Yukichi Tsumura. Tsumura onlara vatanlarına kavuşma sözü verdi. Heimei-Maru adlı gemiyle yola çıktılar, Süveyş'i geçtiler, Akdeniz'e ulaştılar. Ama yolculukları burada kesildi. Midilli açıklarında Yunan donanması geminin önünü kesti, esirleri teslim almak istediler. Yarbay Tsumura geminin güvertesinde dimdik durdu ve tarihe geçen o sözü söyledi: “Canımı veririm, bir tek Türk askerini vermem.” Gemi altı ay boyunca Yunanistan'ın Pire limanında alıkonuldu. Gemidekiler karaya bile çıkamadı. Açlık, hastalık, çaresizlik. Sonunda Milletler Cemiyeti devreye girdi. İtalya'nın arabuluculuğuyla kadın ve çocuklar Asinara Adası'na götürüldü. yedi ay da orada geçti. Nihayet bin dokuz yüz yirmi ikide Ümit adlı Türk gemisi onları İstanbul'a getirdi. Bir yıl süren zorlu esaret insanlık onuruyla son buldu. Ve yıllar sonra iki bin on dokuzda İstanbul Beykoz'da bir caddeye onun adı verildi. Yarbay Yukichi Tsumura Caddesi. O artık sadece Japonya'nın değil, bu milletin de kahramanıydı.